Beste, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız?
Sağ ol. Mailini bugün okudum. Sen de kendi hikayeni yazmışsın.
Evet.
Hatırladım seni. Şimdi yüzünü gördüm, tam hatırladım. Antalya'da oturup uzun uzun sohbet etmiştik.
Evet.
Tam sol köşede oturuyordun sen.
Aynen.
Değil mi?
Aynen hocam. Ben dedim zaten Erhan Hoca beni görünce tipimden beni kesinlikle bilecek.
<laughs>
İki kere geldim çünkü. Hem geçen yıl hem bu yıl Antalya'ya geldiğinizde hiç bırakmadım.
Evet.
Siz nerede? Ben orada. Ben de orada.
<laughs> Evet, süpersin. Beste, şimdi hikayeni bugün gördüm. Çok da güzel anlatmıştın. İkinci sırada paylaşacağım hikaye seni muhtemelen yarın yazılı halini paylaşacağım ama sağ ol, sen de kırmadın. Bugün arkadaşlarımız daha bugün aramışlar seni.
Evet.
Sen de hemen kendini ayarlamışsın. Teşekkür ediyorum öncelikle. Beste iki sınavı da kazandı. O da bir zoru başaran. Bugünkü yayınımızın konsepti Zoru Başaranlar serisinin ilki. O da birçok sorumluluk, birçok gündem, önceki yıl sınav vesaire tekrar yola koyulup o da hem adliyi hem avukattan adliyi kazanmış oldu. Bugün onun da hikayesini dinleyeceğiz. Bir kısaca Beste, seni bir dinleyebilir miyiz?
Tabii kendimi tanıtayım önce.
Tanıyabilir miyiz?
Beste, 29 yaşındayım hocam. 2018 yılında Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi'nden mezun oldum. O tarihten beri Antalya Barosu'nda serbest avukatlık yapıyorum. Sınava ikinci girişim. Geçen yılda girmiştim. Maalesef olumlu bir sonuç alamamıştım. Bu yıl tekrardan Şubat grubu, 10 Şubat grubu hafta sonuyla yola başladık. Çok şükür güzelce de bitirmiş olduk.
İki sınavı da kazanmayı bekliyor muydun?
Hocam benimki de çok klişe olacak ama ben de beklemiyordum. Çünkü ben geçen sene sorularımı kontrol etmiştim ve o bir ay bana çok büyük bir eziyet olarak geçti. Onu niye yanlış yaptım, bunu niye yanlış yaptım, aslında bunu biliyordum. Bak işte bu kitapta vardı. Ben niye hani bunları yanlış yaptım diye çok kötü bir ay geçirmiştim. Nitekim avukatlıktan geçişte de geçen yıl 80 puan aldım ama orası yine 84 bandında bir puanla kapattığı için maalesef olmamıştı. O yüzden bu yıl kendime söz verdim. Sınavım çok da güzel geçse, çok da kötü de geçse asla ÖSYM sistemine girmeyeceğim, bakmayacağım. Erhan Hoca'nın canlı yayınını da dinlemeyeceğim. Sınavla ilgili hiçbir şey duymayacağım. Sadece bekleyeceğim dedim. Hani kimseyle de soru konuşmayacağım. Kaç yanlışım var, kaç doğrum var. Hani ortalama evet emin olmadığımı düşündüğüm bazı sorular işte buradan bu yanlış gelebilir, bu yanlış gelebilir diye bir beklentim vardı ama hiç toplamadım. Kaç netim var bilmiyorum. Diğer arkadaşımızın da söylediği gibi sorular da bir noktadan sonra zihinden siliniyor. Son bir hafta ben şöyleydim ya, galiba olmadı mı ya, böyle yapamadım herhalde, çok çok mu yanlışım vardır gibi böyle bir anksiyete beni basmıştı. Beni tanıyorsunuz zaten hocam, iyi kötü ben anksiyeteyle yoğun mücadele eden bir bireyim. O yüzden ama sonuç ekranında görünce O ferahlık hissi, ay çok şükür hissi, yani telefon bir yere gitti, ben bir yere atladım falan. Çok güzel bir andı gerçekten. Umarım veren herkesin yaşayacağı bir an olur.
Evet, bu öneriyi almasınlar, onu söyleyeyim. Baksınlar sınavdan sonra soru. <laughs> Ya biz de bir istatistik yapıyoruz canım. Bir verileri nereden anlayacağız? Birileri de bakması lazım.
Kesinlikle.
Neyse, şaka bir yana, şimdi ben yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum. Antalya'da sen geldiğinde hiç böyle kazanacak gibi bir modun yoktu. Yani böyle hocam yetiştirir miyim, yapar mıyım falan gibi böyle bir kaygın vardı. Doğru mu hatırlıyorum?
Evet hocam, ben yani dediğim gibi kaygı benle eşdeğer bir kelime oldu maalesef bu süreçte.
Sen niye zoru başaran oldun? Onu bir söyle. Niye ben seni zoru başaran dedim? Hangi <laughs> özelliklerinden dolayı? Biraz onlardan bahseder misin?
Tabii ki hocam, ben evliyim. Aynı zamanda kendim var, avukatlık ofisim var. Bir yere bağlı olarak çalışmıyorum.
Hı hı.
Bir mesaiye gidip gelmiyorum diğer arkadaşlar gibi ama üzerimde hani geçmiş yıllardan olan pek çok dosya var, süreli işler var. İşte bir takım müvekkiller var. Bir yandan işte uzlaştırmacılık yapıyorum. Başka hani avukatlığa dair şeyler var. Ev sorumluluğum var. Eşim çalışıyor. Yemek var hocam, temizlik var, pazar var. Çok iş var yani.
Onlar başlı başına zaten bir zorluk diyorsun yani.
Kesinlikle.
Peki sen de Şubat'ta başlamışsın. Nasıl başladın? Yolculuğun nasıl ilerledi? Bu işle birlikte nasıl götürdün? Çünkü bunu çok soran arkadaşımız oluyor. Mesaiyle birlikte nasıl götürürüm, ne yapmam lazım gibi. Bu konuda seni bir dinleyebilir miyiz?
Tabii hocam. Şöyle anlatayım. Ben geçen sene diğer arkadaşımız gibi Temmuz grubuna kaydolmuştum hocam. Fakat geçen sene Eylül ayında benim düğünüm vardı. Düğünümden 2 ay önce ben sınava hazırlanmaya karar verdim. Ve o hengamenin içinde düğün alışverişi, işte düğün hazırlıkları, işte düğün sonrası balayı, ev yerleştirme falan hepsi benim o sınav sürecime denk geldi. Ve ben hani ona rağmen elimden geldiğince hiç süreçten kopmadım. Bütün dersleri online dinledim. Fakat hiç tekrar yapma fırsatı bulamadım bu bahsettiğim süreçlerden ötürü. Ekim ayı itibariyle artık hani evimi yerleştirdim. Her şey hani hayatım bir düzene girdi. Ben çalışmaya başladım ama zaten 2 ay kalmıştı sınava. Yani sınav Aralık'ta. O arada ama yine ben yapamam demedim. Yetişmez demedim. Elimden geldiğince hani ne kadar yapabilirsem diye düşündüm. O 2 aylık süreçte de sınava hazırlandım. Yine hani insanın bütün hayat düzeni değişiyor. Yeni bir eve taşındım, evlendim, sorumluluklarım. Artık anne babamın evinde değilim. Bütün o düzene ayak uydurmaya çalışırken sınava hazırlandım ama maalesef olmadı. Hatta ben 80 puan alıp da kazanamadığımı görünce çok üzüldüm. Evet hani diğer arkadaşımız gibi 2 kişi kaybetmemiştim belki ama hani hep şunu dedim ya ben de kötü bir puan almadım, ben niye kazanamadım diye. Hatta sizinle de konuşmuştuk o süreci. Ben size Instagram'dan yazmıştım. O bir hafta gerçekten çok kötüydü. O yüzden ben şu anda bu yayını izleyip de olumsuz netice alan arkadaşlarımızın yani bütün üzüntülerini gerçekten kalbimde hissediyorum. Hiç kolay bir süreç değil.
Ama ben şöyle düşündüm hocam. Hani bir laf vardır ya, madem bu noktaya kadar geldiysek hani niye ilerlemeyeceğiz gibi, şu an tam cümleyi şey yapamadım ama hani bir adım daha ileri atamayacaksak bu noktaya kadar geldik deyip dedim ki ne eksiğim vardı ben?
Hmm. Hmm.
Hani bu yıl neden kazanamadım? Tekrar neden kazanamadım? Süre. O zaman dedim ki ben geniş çaplı bir zaman ayırmalıyım buna ki hani 2-3 ay çalışabilmiş olmama rağmen en azından hani 80 puan bandına bir şekilde gelmişim, iyi veya kötü. Biraz daha hani çaba gösterirsem, biraz daha üzerine eğilirsem olamayacak bir şey değil diye düşünüp hemen sonuçlar açıklandıktan 2-3 gün sonra falan 10 Şubat grubuna kaydoldum. Ben bu sınava hazırlık sürecini hocam 3 aşamaya ayırdım kendi içimde. Birincisi Şubat'tan Temmuz'a kadar olan o online derslerimizin devam ettiği o süreç. İkinci süreç o yaz dönemi Temmuz-Eylül arasındaki o eksik kapatma, işte nerede eksiğim, nerede iyiyim tespit etme ve o halin ilan edildiği Eylül'ün başı. Yani ben bunu 3 kategoride hep değerlendirdim. İlk dönemde Şubat ile Temmuz arasında ben bütün dersleri online takip ettim hocam. Hiçbir şekilde hani hastalık, sağlık hiçbir şekilde bırakmadım. Sabah 9'da oturdum, akşam 6'da masanın başından kalktım. Bu süreçte hafta sonu grubu olduğum için hafta sonu zaten sabahtan akşama derslerimiz var. Hafta içi de 7'den 11'e kadar falan derslerimiz vardı. Ondan bu sürece başladığımda da bütün dersleri online takip ettim hafta sonu. Hafta içine geldiğimde mesela pazartesi günü oldu. Ben hocamız o gün, o hafta sonu 2 günde nereye kadar ilerlediyse orayı çalıştım. Özgünden sorularını çözdüm, müessirden sorularını çözdüm. Orada bıraktım. İlerlemedim. Yani hiçbir şekilde hocanın önüne geçmedim. Nasıl olsa geçen yıldan biliyorum diye düşünüp ileriden gitmedim. Yani hep hocamızla paralel gittim. Onlar anlattı. İşte ben soru konuyasına geldim. Böyle şekilde paralel süreci devam ettirdim ki gündüzleri de işte dilekçe yazdım. Varsa duruşmalarıma onlara gittim. İşte adliyede bile böyle ilk hep ben adliyede gördüm duruşma beklerken vesaire. Hep hani o bana çok yardımcı olmuştu en azından adliyede, çünkü duruşma çok uzun bekliyoruz malum, biliyordur arkadaşlar. O süreci de öyle değerlendirdim. Sonra Temmuz'un ilk haftası bizim online derslerimiz bitti. Sonra ben de oturup hani tek detaylı bir tekrar yapmaya başladım. Hangilerinde iyiyim, hangi derslerde, hani sizin hep bize dediğiniz yüzde kaç seviyesindesin? Yani 7'lik derslerde 5 seviyesinde miyim? Daha mı aşağıdayım? Daha aşağıda olduğumu gördüklerime önceliklendirdim. O Temmuz ile Eylül arasındaki süreçte. Bu süreçte bir kendime yanlış defteri oluşturdum hocam. Nacizane sizin arşivleme tekniğinizi ben birazcık daha hani çok teknolojiyle de aram olmadığı için bunu böyle, hatta hala yanımdadır o defter benim, hiç gitmez. Arkadaş olduk yani onunla. Anlayamadığım, işte sürekli okusam da bir türlü aklıma yerleşmeyen ya da denemelerde, soru bankalarında sürekli yanlış yaptığım soruların Yanıtlarını ben buraya yazdım. Hani bana soruyu tekrar çözmektense, çünkü o soruyu tekrar çözdüğümde yanıtının atıyorum C olduğunu biliyorum. O bana verimli çok gelmedi. Ama oradaki mesela yanlış bilginin borcu sona erdiren halleri bilmiyorum mesela. Yaz, borcu sona erdiren haller nelerdir? Bir sonraki sayfa işte geçtim anayasada işte Anayasa Mahkemesi'nin üyeleri ya kaçı Cumhurbaşkanıydı, kaçı TBMM seçiyordu. Hep bunları yazdım. Bu süreçte işte not çıkarmayla karışık bir defter oluşturdum hocam. Sonra Eylül ayın bu süreçte yine o Temmuz ila Eylül arasında dediğim süreçte zaten akademi devam ederken ben bir tur özgün, bir tur çıkmışları zaten kursla birlikte bitiririm. Yani 10 Temmuz'da bizim kursumuz bitti. Benim müessirle özgün soru bankamın ilk turu zaten bitmişti. Temmuz'la Eylül arasında bunların ikinci turlarını yaptım. Orada tekrar yanlış yaptıklarımı sürekli defterime yazıyorum yanlışlarımı. Aa, bunu da bilmiyormuşum, bunu da bilmiyormuşum diye. Yani ben bu deftere çok iyi bildiğim mesela HMK'daki görev yetkiyi yazmadım. Ama çok acil mesela hızlı bir tekrar yapmak istesem ve eksiğim nerede görmek istesem hep o defterden okudum ya da yazdım. Eylül ayı geldiğinde hocam benim bir tur özgünüm, bir tur çıkmışı da tamamlayıp hani sizin söylediğiniz o iki turu ben zaten tamamlamıştım çok rahat bir şekilde. Benim hani en büyük avantajım iyi bir süre ayırabilmek oldu kesinlikle. Hani çünkü çok fazla ders var, çok fazla tekrar yapmak gerekiyor ki hocam bu yıl biliyorsunuz bence sınava hazırlananlar için ekstra farklı bir yıl oldu. Bir katına düşmesi gündeme geldi, iki yeni ders eklendi yazın ortasında hepimiz böyle bir şoklandık. En azından ben şoklandım yani. Sonra sınava 40 gün kala ilan geldiğinde doğrunun yanlışı götüreceğini öğrendik falan, böyle çok çalkantılı bir süreçti açıkçası ama o süreci hızlıca adapte olmaya, hani tamam bu oldu, üzüldüm, ne yapabilirim, ben ne yapabilirim hemen, nasıl toparlayabilirim, buna yönelik gitmeye çalıştım. Çünkü bir yandan dediğim gibi ev, hani bütün bunları yapıyorum ama hani yemek yapıyorum ama bir yandan aklımda işte şu dersi de çalışsam ya falan, hani o süreler bana hep vakit kaybediyorum ve diğerlerinden geriye düşüyormuşum hissiyatı yarattı bana. O beni çok kaygılandırıyor. Ya insanlar şu anda ders çalışıyor. Ben duruşma mı bekliyorum şu anda? Ya da yemek mi yapıyorum, temizlik mi yapıyorum? O beni çok gerdi. Maalesef hani herkes eşit şartlarda yarışamıyor sınav sürecinde. O süreçte de Eylül ayına geldiğimde artık ben kendimi kütüphaneye attım hocam. Çünkü evde yazın dağılmıştım. Hani online dersler bitti. Evde benim odamı bölebilecek çok fazla şey var. İşte ev işleri olsun, başka şeyler. Dedim ki baktım yaz döneminde performansımın düştüğünü hissettim. Hemen ne yapabilirim? Nasıl toplayabilirim? Bu sefer ben Eylül ayı itibariyle sizin deyiminizle OHAL ilan edip kütüphaneye yerleştim. O son Eylül'den de Aralık'a kadar ki bence en kritik süreç. Yani sizin hep dediğiniz o netlerin artık arttığı, neyi biliyorum, yani konular oturmuş, 2-3 tekrar yapmışım, eksiğimi biliyorum, iyi olduğum dersleri biliyorum. Daha hani kritik bir süreç bence.
O süreçte de kütüphaneye giderek hocam süreci tamamladık. Çok şükürler olsun ki kaygılarım, korkularım, kazanamayacak mıyım, bir daha mı kazanamayacağım, ya bir daha kazanamazsam ne olacak, ya yapamazsam, ya beceremezsem, ya sınav anını yine yönetemezsem falan gibi anksiyetik düşünceler eşliğinde sınava hazırlanıp çok şükür çoğunu yaşamayarak da süreci bitirmiş olduk hocam.
Süper. Yol arkadaşlığımızdan memnun muydun?
Hocam kesinlikle söylüyorum. Akademi olmasa ben bu sınavı kazanamazdım. Yani kendi başıma başaramazdım gerçekten. Çünkü süreç çok uzun, çok fazla ders var. Hangi derste neye dikkat edeceğiz? Hani hocalarımız bize derste ÖSYM bakın sizi buradan düşürür, böyle yapar dediği yerlerden bile 2-3 tane soru vardı sınavda. Ben görünce şey oldum böyle ya sınav iyi ki akademiliyim. Hani iyi ki bunu bana önden birileri söylemiş, birileri beni uyarmış ki ben bunu fark edebilmişim. Kesinlikle akademi olmasaydı olmazdı hocam.
İnşallah olurdu da neyse biz yine olmaz diyelim. Karşılıklı yol arkadaşlığımızda memnuniyet en önemlisi zaten.
Kesinlikle.
Şimdi deneme konusuyla alakalı bir parantez açalım. Neler söylersin?
Hocam ben sizin önerdiğiniz dışında herhangi bir deneme çözmedim. Sizin akademinin bana gönderdiği 5 deneme, müessir ve hakim ol. Bunların haricinde hiçbir deneme almadım. Sadece bu denemelerdeki hani doğru mu yanlış mı bütün kitapçığı ben hani o bir çözüm kitapçığı geliyor ya şeyle birlikte.
Hı hı.
Not gibi ayrı bir kitapmış gibi altını çizerek tekrar hani doğru da yapsam ben Türkçe sorularının açıklamalarını bile okudum. Hani niye yapamıyorum veya hani neye dayanarak doğru yapmışım diye. Ama bu söylediklerinizin dışında hani ekstra bir çözmedim. Tabii ki dönemde yapılan 4 online denemeye girdim. Hiçbirini aksatmadım. Yaptığınız Türkçe, matematik, tarih denemelerine girdim. Onları da aksatmadım. İşte Türkiye geneline akademiler yarışıyor. Onlara zaten girdim. Onlarda hiçbir eksiklik yok. Hani fiziki olarak başka bir deneme satın alma ihtiyacı duymadım. Zaten yetiyor fazla bile.
Süper. Şimdi ben arkadaşlar beni dinliyor. Arkadaşlar senin böyle videonu döndürüp döndürüp yayınlasınlar <laughs> bence. Çünkü benim söylediklerimin çoğunu yapmışsın. Bundan mutlu oldum yani. Çünkü bazen arkadaşlar tam tersi istikamette ilerleyip başarı da sağlanabilir tabii ki ama şimdi onların sayısal durumuna da bakmak lazım. O yüzden söz dinleyen öğrenci olduğunu ayrıca mutlu oldum yani. Beste, onu söyleyeyim.
Kesinlikle hocam.
Şimdi motivasyonun düştüğü zamanlar oluyordur illaki. Orada tekrar ayağa kalkmak nasıl oluyordu? Ne yapıyordun?
Hocam ben de zaten benim en büyük sıkıntım, beni bu süreçte en çok zorlayan şey ders çalışmak değil. Ben hani bunu kendimi övmek için söylemiyorum. Fakülteyi dereceyle bitirmiş bir öğrenciyim. Yani ders çalışmak ya da masa başında oturmak beni zorlamıyordu. Hani tabii ki 20 tane hukuk dersi çalışmak, işte Türkçesi, matematiği, tarihi tabii ki zor ama en önemlisi mental sağlık hocam. Şu an hani size mailde de yazmıştım. O sürece dönebilsem kesinlikle kendime daha az yüklenirdim. Kendime daha iyi davranırdım bu süreçte. Çünkü gerçekten özellikle bir sınava kazanamayıp o sürece başlayınca sürekli insanda Ya kazanamazsam, ya bir daha mülakata hak kazanamadınız yazısını görürsem gibi bir korku oluyor. Benim en büyük motivasyon kaynağım hocam şuydu. Birincisi, sonuç ekranı açıklandığında, yani ekranı gördüğümde ben bir daha mülakatlara hak kazanamadığınız yazısını görmeyeceğim. Ne olursa olsun, ne olursa olsun benim en büyük motivasyon kaynağım tekrar öyle bir anı kendime de yaşatmayacağım. O ekranı görmeyeceğim. Ben farklı bir ekran göreceğim. Ben mülakatlara hak kazandığınız yazısını göreceğim. Ben tekrar hani aynı yazıyla muhatap olmayacağım. Bunu kafamda bir kere koymuştum. İkincisi, çok böyle moralim düştüğünde belki ben gibi yapanlar vardır. Hocam ben kura törenlerini izlerdim. Böyle duygulanırdım falan. Ya hani bu insanlar da bu sınava girdi. Hani benim gibi üzüldüler belki. Belki şu anda ağlıyorlardı. Ama bir şekilde çalıştılar, ettiler buraya. Hani oradaki kura törenine gidenlerin de iki ayağı var, iki kolu var, bir tane başı var. Yani hani benden hiç farklı değiller. Onlar yaptılarsa ben de yapabilirim. Ne olursa olsun hani devam edeyim. Hep böyle kendimi şey yaptım hocam. Desteklemeye çalıştım çünkü süreç üzülmeye çok müsait bir süreç ki iki yeni dersin eklenmesi beni, yani bir gün, bir tam gün ben şoklandım evde böyle. İlan geldi, dört yanlış bir doğruyu götürüyor. Ben bütün gün evde ağlıyorum falan. Allah'ım ne yapacağım ben şimdi falan diye. Hani o yüzden o süreçte ben biraz daha kendime iyi davransaydım hocam çok daha rahat bir süreç geçirirdim ama süreç o anlamda zordu gerçekten.
Çok da istemişsin ki bak iki tane görmüşsün o cümleden yani <laughs> mülakatlara katılmaya hak kazandınız.
Kesinlikle.
Şimdi son iki soru, bir tanesi Türkçe matematik tarih.
Hı hı.
Ne yaptın Türkçe matematik tarihle alakalı?
Hocam benim akademinin zaten yüklediği offline videolar vardı. Ben bundan olabildiğince eksik olduklarımı dinlemeye çalıştım hocam. Çünkü çok fazla hukuk dersi var. Hani videolarda hani offline'da çok fazla. Hani matematikten hangi konularda iyi olmadığımı düşünüyorsam onları dinlemeye gayret gösterdim. Türkçe'de de yalnızca işte yazım noktalamayla alakalı olanları dinlemeye gayret gösterdim. Onun dışında kendim Türkçe matematiğe vakit ayırdım. Ayırmasaydım olmuyor. Çünkü o hepsi hocam geçen yılki tecrübe. Geçen yıl Türkçe beni tabiri caizse tokatlamıştı. Zordu gerçekten Türkçe ve hani 80 puan almış bir öğrenci için bir Türkçe sorusu bile çok ileri atabilirdi beni. Kesinlikle. Bunun bilincinde olduğum için genel yetenek, genel kültürü asla hafife almadım. Türkçe matematikte sizin bize dönem içinde yaptığınız 10 tane Türkçe matematik denemeleri vardı. Onların hepsine yüklendiği gibi çözdüm. Doğru yapsam da onların da matematik çözümlerini de dinledim. Türkçe çözümlerini de dinledim. İşte bu yıl tarih denemeleri de eklediniz zaten. 10 tane tarih denemeleri. Onların da hepsini çözdüm. Yani hiçbir şekilde, tabii ki ağırlığım hukuk derslerindeydi.
Ama mesela akşamüstü biraz beynimiz yoruluyor. Hani hukuk artık bir noktadan sonra bizi zorlamaya, algımın düştüğünü hissettiğimde bir test bile matematik çözmek orada beynimi dağıtıyordu. Hani beyni hep aynı şeye odaklayınca artık onu anlayamaz oluyor ama oradan çıkıp başka bir şeye farklı bir geometri çözdüğünüzde bile ufkunuz açılıyor gibi oluyor. O yüzden orayı hiç bırakmadım ama ağırlığım kesinlikle hukukta oldu. Tarih konusunda zaten Emre Hoca, Emre Hoca, Emre Hoca diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum yani. Emre Hoca'nın Instagram'da bile paylaştığı sorulardan, hani tekrar sorularından 3 soru vardı sınavda hocam. Öyle söyleyeyim. Yani o konuda da akademi bana neyi verdiyse ben onu, hani siz hep dersiniz ya, sömürün bizi, kullanın bizi diye, ben tam
Bayağı sömürmüş. <laughs>
yüklendiği gibi milletler arası hukuk eklendi mesela. Eklendi dediniz, ben açıp videoları izledim. Çünkü zaten hani online'da eksik dersim olmadığı için hemen hemen o eksiği kapatayım. Hemen milletler arasını dinleyeyim. Aa, Soysal Hoca da anlatıyormuş, onu da dinleyeyim. Barış Hoca anlatıyormuş, onu da dinleyeyim diye ben ne varsa kullandım hocam. O yüzden diyorum akademi olmasa çok zorlanırdım.
O zaman üç kelime söyle bize. Akademi deyince üç kelime.
Bir hocam yol arkadaşlığı derim. Gerçekten bu süreçte ben hep omzumda birinin elinin varlığını hissettim. Hiç yani yalnız hissetmedim bu süreçte. Hem hani gruplarımızda aynı şekilde olsun. Size her an her saniye Instagram'dan hani saçma bir şey bile sormuş olsam bana sakinlikle ve mantıkla cevap vermeniz. Hocam bu ne olacak, işte ben ne yapacağım falan. Besteciğim şimdi şöyle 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 diye başlayan mesajlarınız. O yüzden yol arkadaşlığı derim kesinlikle. İkincisi tabii ki başarı derim. Çünkü benim başarı yolculuğumun hani ben ne kadar geldiysem akademide bana aynı oranda geldi hocam. O yüzden kesinlikle başarı derim. Üçüncüsü de hocam hayal derim. Çünkü benim çocukluk hayalimle sizin hayalinizin kesiştiği noktada bizim yollarımız kesişti. O yüzden da üçüncü kelime de olarak da hayal derim.
Süpersin. Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Çok güzel. Tane tane sen de birçok şeyden bahsettin. Az önce Aylin varken ben klasik duamı yaptırmadım. Şimdi Aylin'e ve Beste'ye <laughs> ayrı ayrı herkesten bir dua bekliyorum. Şu an ezan da okunuyor İstanbul Üsküdar'da. İnşallah mülakatlarda da aynı başarıyı iki arkadaşımız da alsınlar. Güzel haberlerini bir de mülakattan sonra inşallah duyalım.
Hocam.
Şu an dinleyen, ufacık da olsa nasiplenen bütün arkadaşlardan da aynı temennileri ve duaları bekliyoruz. Eşine, ailene selamlar.
Teşekkür ederim.
İnşallah Antalya'ya bir daha <laughs> gelirsem görüşürüz.
Oradayım.
Gelmezsem sen gelirsin artık. <laughs>
Ben sizin neredesiniz oradayım hocam.
Tamam. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal Beste.